Yastığı bırakır mısın oğlum? Parsi. Oğlum ne istiyorsun yastıktan? Pars. Yapma oğlum. Bak ya. Niye bu kadar hırslandın yine? Neden bu kadar kızgınsın? Yastığımızı bırakın. Hadi oğlum. Pars lütfen. Oğlum psikopat mısın? Pars şu haline bak. Pars yastığı bırakır mısın? Pars yastığı buraya getir. Pars. Ya ne istiyorsun yastıktan? Pars. Ne yaptı bu yastık sana? Evdeki bütün eşyalarla ve bütün insanlarla sorunum var oğlum. Bırak. Parsi. Oo Pars. Oğlum yastığı bırak bak. Her yeri dağıtmışsın yine. Oğlum yapma. Niye bu kadar sinirli öfkelisin sen? Ne oldu ya? Yastığı bırak. Pars püskülleri kopacak. Şu haline bak ya. Pars yastığı bırakır mısın? Beni korkutamazsın. Yastığı bırak. Evdeki bütün eşyaları zarar verdim. Bırak. Ay. <laughs> Pars. Pars sesi. Yastığı bırak. Bak ya nasıl çekti. Pars lütfen oğlum. Pars püskülleri kopacak. Bırakır mısın? Pars. Bak kızıyorum. Allah Allah. Pars yastığı bırak. Pars püskülleri kopacak bak. Pars bu yastıkları sen yıkarsın sonra. <laughs> Oğlum psikopat mısın? Bir şey mi yapıyoruz sana? Niye öyle tepkiler veriyorsun?
Bu yastık senin düşmanın mı? Arkadaşlar diğer yastıklar da var. Aynı yastıktan üç tane daha var. Ama bakıyorum özel buna saldırıyor. Nedenini de bilmiyorum. Pars bırak. Ay, Pars. Bastım yastığa, bırak. Bırak, beni ısıracaksın bahane edip. Yastık kopacak da, bırak da. Bırak. Niye bu kadar sinirlisin sen? Ne oldu? Ne, ne dedin de yapmadık? Şu haline bak. Ne oldu? Parsi lütfen. Pars. Pars, o yastık senden büyük oğlum. Baksana, yastık senden büyük. Ne istiyorsun ondan? O senin rakibin değil ki. Oo Pars. Bırak. Hayır. Bak kolonya getiririm bak. Bırak. Kolonya yastığa dökünce gelmiyor. Bak elimden çekip kaçırıyorsun ya. Yastığı bırak. Pars. Bırak oğluşum. Hadi. Hayır, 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 hayır. Yok, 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 yok. Yok oğlum, yok, yok, yok. Bir şey yapmadı yastık sana. Yok oğlum, yok. Yok aşkım Pars. O yastık bize bir şey yapmıyor ki. Duruyor öyle. Hadi, hadi, hadi. Hadi benim oğlum. Sen akıllısın. Hadi bırak. Pars. Tamam, al ne yaparsan. Ne yapacaksın? Tamam, bıraktım. Ne oldu? Ya o yastığı yıkayacağım ben. Her yerini ısırdım. Bırak dedim. Kızdım. Bu kadar da olmaz ki. Bırak. Evdeki eşyalara zarar vermemen konusunda kaç defa konuştum seninle. Yok arkadaşlar şey katır inadı var ya. Köpek köpek değil katır. Bakın nasıl sürüklü, sürükletiyor kendini. Bakın. <laughs> Psikopat mısın? Ne de olsa diyorsun yastığın bir tarafını koparsam benim için kardı. Oğlum. Dur bekle dur. Şimdi kolonyayı getireceğim. Bekle dur. Geldi. Hadi bakalım. Bak. Bırak. Kolonya silahımız. Yastığı bırak. Yastığı bırak. Bırak, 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 bırak. Dokunma. Hayır. Yastığa dokunma.
Parsi. Abartıyorsun. <laughs> Yastığı bırak. Kolonyayı arkadaşlar köpeğime tabii ki de değdirmiyorum. Sadece kokusundan huylanıyorum. Yastığı bırakıyor musun, bırakmıyor musun? Psikopat. Bırak. Git uzaklaş git. Git git. Yastığı bırak. Bırak dedim. Pars. Bırak. Bak kolay, kolonyanın ağzı hatta kapalı bile arkadaşlar. Sadece korku. Yastığı bırak. Bak. Parsi beni çok yordun ya. Evdekilerden yardım almamı ister misin? Parsi bu konuyu aramızda kapatabiliriz. Bak. Kolonya da artık tesir etmiyor çünkü ağzı kapalı. Kendi yöntemlerimle yastığı almaya gidiyorum. Kızacağım sana şimdi. Yastığı bırak. Hmm, tamam bırakıyorsun. Pars. Oğlum. Basarım üstüne yastığı. Kolonyayı getireceğim şimdi. Dur bak. Bekle. Bak. Bak. Bak bak. Aa, bacağımı ısırırsın git. Git psikopat git. Heh. Kolonyanın ağzı açık olsa yastığa dökerdim de. Git. Bak elime dalarsın Pars. Arkadaşlar şu an o kadar korkuyorum ki tek bir hamle yapsa. Bak geliyor bak. Kolonya. Bak yine bak yastığı kaçırdı yine. Alamaz mı? Bak. Yeter. Hayır. Hayır. Bak. Psikopat ya. Aynı yastıktan üç tane daha var. Ne istiyorsun? Parsi. Parsi. Aynı yöntemle alabilirim ki. Sen boşuna uğraşırsın. Videoyu da güzel çekemedim ki kırk farklı şekil yapıyorsun. Senin yüzünden insanlar evlerine küçük ırk köpek almayacaklar. Milletin küçük ırk köpeği sempatik olur, bizimki canavar. Her yer dağıldı yine. Bırak şunu. Bırak. Kolonya gelecek yine, dur. Sakın dizimi ısırma, sakın. Git git.
Kolonya. <gasps> Elimi ısırdın. İnanamıyorum sana ya. Ne istiyorsun sen benden? Bırak. Yastık Koruma Derneği. Bak. Bırak. Ben şimdi bu yastığı alacağım senden. Bak sinir oldum ya. Elimi ısırıyor bir de. Bak alacağım bak. Parsi. Abartma Parsi. Elimi ısırdın, sinir oldum bak. Git. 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 Git buradan. Kötü köpek. Ya bu kadar ne ne? Dişin kopacak, bırak. Dur dur sen dur bekle. Bu sefer ben alamazsın. Manyak psikopat. Ne yapıyorsun? Bırak yastığı. Yastığı korumaya almam lazım. Neyse arkadaşlar, durum bundan ibaret. Ben şu yastığı koruyayım. Canavarı size göstereyim. Dur bana saldırma. Dur dedim. Şöyle şuranın üstüne koyalım. Buradan da alabilecek misin bakalım? Buraya da sığacak mı bu?